Hiçbir şey yemeden tertemiz kalkıp gideceğim buradan. Bugün buraya yumurta yememeye gelmişim ben ya.
Umre'ye ne zaman gidilir? A. İstendiği zaman. B. Ramazan ayında. C. Zilhicce ayında. D. Kurban ayında.
İstediğin zaman. Şeyden çok korkuyorum. Yumurtadan, yumurtadan, e, ta, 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 yumurtadan çok korkuyorum.
Matematikte bir sayının bir bölü ikinci kuvvetini almak hangisiyle eşdeğerdir? A. Karekökünü almak. B. bir bölü iki ile çarpmak. C. iki ile çarpmak. D. bir bölü iki tabanında logaritmasını almak.
Matematiğim iyidir ama soru birazcık zor geldi. E, sayıyı bir bölü iki ile çarpmak. Abi. Bugün buraya yumurta yememeye gelmişim ben ya.
iki bin on Kültür Başkenti seçilen ilimiz hangisidir? A. Ankara. B. İzmir. C. Adana. D. İstanbul.
Um, de, neydi? D, D. Ankara. Au! Yumurtanın akını hiç sevmem. Sana hiç severim, o da rafadan.
Mustafa Kemal Atatürk'ün nüfusta kayıtlı olduğu il hangisidir? A. Bursa. B. Ankara. C. İstanbul. D. Gaziantep.
Ankara. Neresi ya?
Gaziantep olacak.
Gaziantep. Kulağım. Kulağım. Sağ kulağım artık duymuyor. Sol tarafıma doğru sorarsanız hazırım.
İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir? A. Mehmet Akif Ersoy. B. Yahya Kemal Beyatlı. C. Zeki Üngör. D. Orhan Kemal.
Ya akşam hadi yattı.
Bizce de çok doğru bir tespit bu.
Olmaz ya.
Olmaz. Bu kötü gidişe bir son vermem gerekir.
Ya nasıl yanlış bilirim ben? Soru.
Bu soru soğuk, soğuk, çok soğuk. <laughs> Çok soğuk.
Ezel dizisindeki başrol kadın oyuncu kimdir? A. Cansu Dere, B. Beren Saat, C. Ceyda Ateş, D. Sibel Can.
Ben Ezel izlemedim ki ya. Beren orada oynadı mı ya? Beren benim arkadaşım aslında. Oyun... Beren Saat! Ne yaptın lan lan? Bu ne ya? Evet. Evet. Soruyu alalım. Gözüm yandı. Soruyu alalım. Lütfen soruyu bir daha soruyorum. Alalım. Bekliyorum burada. Göz...
iki bin üç yılında Eurovision şarkı yarışmasında ülkemizi temsil eden ve yarışmada birinci gelen sanatçımız hangisi değildir? A. Sertab Erener, B. Grup Athena.
İki şık mı var ya? Grup Athena.
Allah!
Doğru değil mi ya?
Doğru cevaptı.
Doğru işte Grup Athena.
Doğru cevaptı. Allah! Doğru.
Doğru değil mi ya?
Doğru cevaptı.
Doğru işte Grup Athena.
Doğru cevaptı.
Arkadaşım yani bu ekip sıkıntılı ya.
Kusura bakmayın. Geç anons verildi. Bunlardan hangisi A B D eyaletlerinden değildir? A. Toronto, B. Nebraska, C. Wyoming, D. Alabama.
Şey, e, ebe, ebe e, neydi? Ne, Nebraska. Allah kahretmesin ya. Böyle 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 ya. Bu nasıl soru soru ya? Aa! E, bitmedi mi yarışma ya? Arkadaşım, arkadaşım bir saniye. Nereye? Lan tamam oğlum. Ya tamam. Oo abart. Aa!
Tamam lan, bitmedi.
Tamam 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 tamam. Tam şurayı açsana ya.
Kardeş ben ne bileyim ya. Ben ne bileyim.